Bu facecam kasmaz umarım. Biraz kasıyor gibi. Kasma. Evet, Deagle beleşmiş, alalım. Bu arada hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Yine ben bayağıdır e, video çekmeye üşeniyorum. Canım istemiyor falan, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Evet, bir Ezgi'de vs atalım bari falan dedik. Ben de çok sevmiyorum vs atmayı ama bayağıdır da vs atmadığımız için oynayayım dedim. Çok güzel oynamayacağım muhtemelen. Bu oyunun sesi mi kısık, bir saniye? Yo. Neyse okey, devam edelim biz. Bu arada Ezgi P C şu an P C'ye geçeli bir ay olmadı ama oldu mu yoksa? <laughs> Bilmiyorum. Aha, buz atamadım, dur. Aa, nasıl yedim ben onu? Dur birazcık daha odaklanarak oynamaya çalışayım da. Vuramıyorum. <laughs> Keşke alo kalsaymışım bu arada. Nerede? Duvar arkası yiyorum ya. Lag var. Bir dakika kit basayım. Tamam. Bir açık. Oo, güzel. <laughs> Mükemmel. Okey, birazcık U M P ile oynayacağım çünkü bayağı kötü oynuyorum Deagle'la. Tutmadı. Nereden çıkacak? Aa, hiç tutmuyor la. Şaka mı bu? Şuradan açık alabilir miyim? Soldan çıkacak. <laughs> Hiç tutturamıyorum ben. Niye böyle? <laughs> Oha, şaka gibi. Okey. Yani şey bilmiyorum. Çok garip şeyler oldu arkadaşlar. Önceki kadar hevesim yok. Neden olduğunu çözümlemeye çalışıyorum. Çok saçma bir şekilde YouTube videosu çekmek benim için ödev haline geldi. Neden bu psikolojiye girdim hiçbir fikrim yok. Ve ben bir şeyin ödevleşmesinden nefret ederim. Yani şöyle demek istiyorum. Hani ödev yapmak istemezsiniz ya. Öyle. Yani sanki zorunlu bir görevimmişim gibi. Hani hobiden çıktı, çıkma yolunda ilerliyor şu anda YouTube çok garip bir şekilde. Hadi para kazansam okey, ona bir şey demeyeceğim de. <laughs> Ne bileyim işte birazcık ödevleştiği için çok fazla hevesim yok şu sıralar. Ödevleştiği için de hevesim olmadığı için de böyle video araları uzuyor birazcık. Evet, onu söylemek istedim. Ay çok tarıyorum ya. Hiç kafa atamadım ki. Aa, sonunda. Neyse işte eğer bu video olursa zaten yarın güncelleme var. Bunu çabuk editleyip yarın güncellemeyi yetiştirmeye çalışırım. Siz de sıkılmazsınız güncelleme beklerken. Evet, Deagle deneyelim mi?
Ezgi güzel Deagle oynuyor. Boşuna Deagle Queen demiyoruz. Böyle mesela bir sene boyunca falan P C'de oynasa iyice güzel oynar yani. Ben de Deagle deneyeyim bari. Bir kere vurabilir miyim? O pompalı geliyor. Çok tarıyorum ya. Pompalıya geçmiş. Aa, buz atamadım. Şuradan çıkayım da. <laughs> Çok tarıyorum. Ben V S'yi o kadar unutmuşum ki. Yok yani. Çok yakınız. Şuradan çıkmayacak. Cam mı dolduruyor acaba? Olabilir. Aha. U M P'ye geçti. Evet, taramalı silahlarda kesinlikle daha iyi oynuyorum. Orası bir kesin. <laughs> Kafa gitti, kafa gitti. Bu arada altıda bitiyor. Birazcık daha dikkatli oynamam lazım kazanmak için. Thompson aldım. Thompson'a genelde güzel kafa atıyorum. Bir de onu deneyelim. Deagle oynaması tehlikeli benim için. <laughs> Açık vermeyeceğim. Vermemeliyim. Şuradan. Tüh. Ha, bug'a girdim. Nasıl oldu o be? Ha? Ya tam iki seksen beş yemişti ya. Ben bunu kazanamayacağım şu anda. Çok fazla güvenmiyorum kendime. Saymadı. Evet, hasar saymıyor bu arada. Lag olduğunu söylemiştim de bu kadar da hasar saymayınca yani. Birazcık boşuna oynuyor gibi oluyorum. Heh, okey. Silah. Kalp. Deagle olmasa çok kötü işte. Aa, çok iyi. iki altmış sekiz. Hmm.
<laughs> Tırstım. Şu an bir tırstım. Bir Deagle yersek yandık.
First blood.
Uuu. Bu mükemmeldi bu kafa. He. <laughs> En azından beş yaparsam güzel olur. beş yapalım be. beş yapalım. Ay çok iyi. İşte Thompson arkadaşlar ya. Thompson farkı. Yalnız buzun arkasında ve şu an cam basıyor. Soluma geçti. <laughs> Benim korkaklık. <laughs> Aa. <laughs> Aa. Ezgi dur. <laughs>
First blood.
Aa. Huu. İyi, beş beş oldu. Tamam, yapmak istediğim şey buydu. <laughs> Boyalayamazsak da sıkıntı olmaz. Zaten karşıdaki Ezgi hiçbir önemi yok. Şu anda eğlencesine oynuyoruz. Ee, zaten bir de boyalamaya uğraşırsam ben iki saat video uğraşabilirim de. Çünkü kafaya takınca yapabiliyorum. Gerek yok. Son tura atalım ve bu maçı burada bitirelim. Deagle oynuyor. Dur. Uuu. Korkmak. Korkmak. Çok tırsak olmak. Nereden çıkayım ben şimdi? Çok uzaktan oynuyor Ezgi. Her an Deagle yiyebiliriz anı çatımıza. Evet. Bu taraftan geliyor. Tutturamadık. Evet. Ezgi gerçekten uzaktan oynamayı tercih ediyor şu anda.
First blood.
Oo, güzel. İşte Thompson ya. Thompson arkadaşlar. <laughs> Seviyorum ben bu silahı. Bir an önce altı seviye yapabilirim umarım. Evet, altı kez kazandık. iki bin yetmiş hasarımız varmış. Güzel. Deagle Queen'i tebrik ediyoruz buradan. Çok güzel Deagle kullanıyor. Evet, o zaman bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Bay bay.